Kanka aşağıya iniyorum. Cümbürlü o. Her yer atıyor. İçeride adam var Emre bu tarafta.
Hı hı.
Abi sen niye öyle durmuş bekliyorsun? Kurban oldum.
İçeri çok güzel çatışıyor ya.
Girelim. Sıvış gel.
Hayır ikiler. Dur bekle, buradan gelecekler.
Kanka adam gelmiş gelmiş Emre. Tam geçmiş. Sen de.
Allah'ım ya Rabbim, iki silah da boş delireceğim ya.
Kanka bu işaretlediğim üstteyim.
Fuat nereye gittin Fuat?
Adamı vuramadım.
İnen oldu.
Biri altında.
İki kişi indi. Üç kişi indi.
Tamam Melo indi.
İçeri giriyor birisi.
Arka.
Marked a location.
Şu yukarı çıktı ya.
Fuat onu baydım.
Emre. Kanka sana bir şey söyleyeyim mi?
Yukarı çıktı bu.
Oğlum hayatımı kurtardın lan. Ben adamın orada olduğunu görmemiştim. Yukarıya çıktıysa onu patlatmamız lazım.
Yukarıya bomba atıyorum.
Patlatmamız lazım.
Tamam kanka şuradan bir şey deneyeyim.
Ben de molotof.
Adam burada burada burada.
Marked a location.
Lan elinde molotofla kaldım.
Bir bomba daha atıyorum.
Biri de arkamda galiba. Aynen arkamda.
Benim buradan gelen var ya.
Kanka senin de var, Sibel'in de.
Allah seni davul etmesin adam.
Tamam.
Yukarısı tamam mı?
Kanka senin önünde bir yerde var Emre.
Aklım çıktı var ya.
Burası temiz, son kişi. Bitti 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 bitti.
Vallahi aklım çıktı.
Şu.
Bilmiyorum ki ne oldu.
Ana Emre nereye düştü? Nasıl alacağız onu?
Nereye düştü?
Yine Emre'nin Emre'nin attığına verdi ha.
Gördüm.
Ben nereye attığımı bile bilmiyorum.
Hadi lan ben buraya açtım.
Marked a location.
Kanka ben, ben üçünü de içeriye açtım. Kanka ona Allah'ım şunun çıktığı bomba atsak düşer mi acaba? Takıldığı yere
İçeriye
Tabii tabii
bak.
çıkmadım.
düşer aynen.
Kanka deneyeceğim.
<laughs>
Canım.
Canı gidiyor en azından.
<laughs>
Biz alandayız zaten. O biri bize doğru geliyor. Farmda mı?
M dört buldum var.
Sıkıp patlatsak düşmez mi?
Kanka şurayı bir deneyeyim mi önce? Buradan oraya uçurur mu beni? Uçurur. Nasıl uçurur?
Buradan oraya uçamazsın oğlum. Direkt aşağı indirecek.
La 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 kanka. Şeyi ah, iptal etmeyi unuttum. Çok oradan alabiliriz bak kanka, şunun tepesine çıkıp.
Marked a location.
Ya da onun tepesine sen çık şeyi. Çiftli sallıyorsun ya ta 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 diye. Özel emojisi çıkarmaz mı oraya kadar? Abi ne saçma bir şeysin oyun ya. Görüyorsunuz bu buraya nasıl çıktı? Niye çıktı?
Niye çıktı? Şimdi bir şey.
Ya şunu sıkıp patlatacak mıyız, gidelim mi?
Kanka son deniyorum, sonra dediğini yapıyoruz, tamam mı? bir, iki, üç. Aha Emre. Aha aha aha.
Bindin lan.
Ha bindim vallahi gördüm ha.
<laughs>
Bindin ha, gördüm.
Helal lan sana.
Hayır bir de bir bindim indim bir daha bindim.
Nereye uçurdun beni var ya.
Bura alanda ama.
Kafana koyduğunda yapıyorsun Fuat abi.
O biri geliyordu. Farmda kaldı.
Yani, aha adam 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 solda.
Solda adam var. Solda adam var. Solda adam var. İneyim mi?
Hmm. Nasıl benim kardeşim? İneyim mi demesiyle inmesi bir.
Bunun adamlarını kaldırmışlar. Bu direkt gelmedi bence.
Havada kimse...
Ya da Megatron'a pusuladı mı bilmiyorum ama.
Bir saniye. Havada inen bir şey mi gördüm? Yo.
Ya buraya gelmişler baya baya.
Vay.
Ha, adam var.
Adam var orada.
Var var var. Sol evde var.
Nerede?
Watch out!
Sağ.
Beni ileride bırakabilirsin tepede.
Tamam.
Oo şeyden adam var.
Sizi evde bırakacağım.
Oo.
İnmiyorsunuz mu burada?
Ben indim.
Size şu alt kattakini çek.
Gördüm adamı. Dur.
Bak.
Oğlum tek değil.
Tek bu kanka.
Hayır.
Arkamızda.
Arka.
Şu ağaçta şu.
Marked a location.
Göstermiyor.
Buna bir A M R attım.
O zaman öldü.
Tamam lan, sıkıntı yok. Bırak.
Ben bir şeye gittim.
Kime diyorsun lan?
Bilmiyorum ki.
Prizona gittim ben.
Benim orada gördünüz mü siz?
Yo.
Ben mi yanlış duydum? Burada birisi var. Yoksa baygın mı?
Hayır hayır, şurada da biri var bak.
Marked a location.
Niye bunu almadılar ki? Tek başına.
Bu Emre'nin baygınıydı.
Ha aynen. Ay şimdi nereden atıyorlar biliyor musun? Tam tam karşı tarafa atıyorlar.
Marked a location.
Bakayım. Şuradan bir yerden atıyor birisi.
Marked a location.
Gördüm, o bende.
Gördüm. Çekil bakayım. Oradan sen çekil gireceğim.
Sen Emre... Bunu mu baydın?
Hı hı. Ama ben bana atıyordu. O bana atıyordu çünkü.
Bunun arkadaşı da var. Nerede o?
Arkadaşı var aynen. Aa niye sürekli bunu atıyor ki? Ergonomik tutamağımı sürekli atıyor. Emre Oha şu an birini mi görüyorum ben?
Burada.
Watch out!
Bir bombanı alır o. Sana açı çıkarttıralım. Kanka baygın o.
Baygın zaten.
Açsam.
Bak al.
Araba geliyor, araba geliyor aşağı evden. Az önce adamları baydınız yerden. Şurada adam.
Marked a location.
Keşke sonra alsaydı şimdi.
Tamam.
Şimdi beni görmüş.
Çok sağlam bir araba ama. Kayada.
Marked a location.
Fuat.
Aşağı kaya mı? Ha, araba devrilmiş kanka. Ç- döndüm.
Araba tepeye doğru çıkıyor.
La yürü la.
En son şuradaydı.
Marked a location.
Ben kayada işaret attım ama.
Marked a location.
Kanka dönüştüm de vuramadım. Sıvış uç. Bir araba al, bir şey al gel. Ha şu an can yeniyor.
Can doluyor, can doluyor zaten. Can doluyor.
Aynen. Bak tepe hala çatışıyor prizin.
Ha bak o soldakilerle çatışıyor herhalde.
Ben eve geldim.
Sıvış gel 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 bin.
Onlar makineye sıkıyorlar, makineye sıkıyorlar. Mesela Prison tepeye çıkabilirim kanka soldan.
Çıkacağım kanka.
Arkamız var.
Daha ardımız.
Bizi atıyor.
Araba gelmiş araba.
Bak o araba gelmiş.
Watch out!
O zaman ineceğiniz
Evde
Bırak beni.
burada.
kalsaydım iyiydi.
İn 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 in.
Adam uçuyor. Adam buraya gelmiş bile.
Geldi bile, geldi geldi Emre, burada adam.
Marked a location.
Bu bende.
Oy. Çok kötü duruyor.
Evde mi?
Yo yo ben, ben de bunu baydım,
Buggy geldi.
Burada uçuyorlar.
tamam.
Marked a location.
Bunun kaldırması neyi var mıydı görmedim daha.
Help!
Kim o? Kim o?
Geldiler. Biri üstümde bir yerde baygınsa diğerleri de geliyor bak Fuat burada.
Watch out!
Emre'yi sence tutabilir miyim?
Sisle Emre'yi, sisle sisle sisle.
Ben tutuyorum kendimi. Ben tutuyorum kendimi.
Tamam, sis bırak yeter.
Yok, sis atayım yeter.
Tamam, bu baygın.
Kaya var kanka. Ah be Fuat çık oradan.
Tamam. Çıktım da öbürü...
Biri daha vardı şurada.
O da baygın.
Ha, süper.
O da baygın. O da baygın. Kanka işaret attım oraya.
Benim baygın.
Kanka savaş başladı.
Bir de kaçan var. Oo çok kötü oldu.
Emre can basman lazım.
Çok kötü oldu. Ben cam basıyorum dayı.
Ben onun üstünde. Geldi mi leşin?
Gelmiş olmalı.
Öbürü de baygın.
Benim leş geldi bana. Şu an sadece silah lazım.
Marked a location.
Kanka buraya gel. Şurada şey var.
Bunun arkadaşları bana ateş ediyor gençler. Destek vermeniz lazım.
Yukarı çıkıyor. Aşağıdan görebiliyorum.
Birini aldım bile kanka.
Tamam süper. Bunun canı az, kaçacak bu.
Marked a location.
Kaçamaz ki. Nereye kaçıyor? Yalnız bana bir silah lazım. Silah almam lazım.
Kanka şu eve de gidebilirsin.
Kanka prizinin içine düştüm Emre.
Marked a location.
Drop'a da gidebilirsin.
Marked an airdrop.
Bak iki tane işaret attım sana.
Ben öldürdüğüm adama geldim bile.
Uçarsın.
Tamam ben burayı aldım.
I got supplies.
Burada da varmış hatta. Gideceğim şimdi şuradan.
Marked a location.
Kanka evin oralarda dolanıyor. Evet evin üst kata çıkıyor.
Üst katta.
Çıktı.
İşaret attığım üst katta. Ulan var ya, kim attıysa adam ya.
Baygın o. O da baygın.
Çünkü kayaya takıldım.
Bu da baygın.
Büyük sıkıntıydı.
Sana atıyordu zaten yani.
Kanka ben ben abo Megatron'u bıraktım, canlandırırlar.
Aynen aynen.
Canlandırırlar. Canlandırırlar.
I got supplies.
Neredesiniz? Sıvaş gel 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 gel. Bin canlandırdılar bile abi. Arabayı canlandırdılar.
Allah seni kocam.
Sağ altta.
Bundan sonra o işe yarar. Bu işe yaramaz.
Sağ altta bir kişi. Ya o bir kişi zaten. Yapıştırak mı ona doğru? Üç kişi inip tarasak bitiririz onu ya.
Tamam ne istiyorsan.
Baksana canlar.
Evet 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 evet. Bizi bırak bizi bırak bizi bırak.
Abo. Bence de bizi sal sen.
Hepimiz inelim, hepimiz hepimiz. Adam indi, adam indi.
Ağacın
Tamam bitti o, bitti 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 bitti.
M G var mı?
Sıvaş ona bomba bomba at, onu bitirsene.
Şey mi?
Ya da dursun, onu da alalım kanka.
Nasıl dersen yoksa?
Bu saatten sonra bir zarar olmayacak nasıl olsa.
Aynen al Sıvaş bin ona direksiyona şimdilik bin de. Kanka ben sadece bunu kullanamıyorum, ben o yüzden.
Bir şey, buna mı bineceğim ben?
Sen bin ona ki geri gelip almasın.
Tamam.
Sadece şu mermiyi bir doldurayım abi.
Ben size beşe geçiyorum herhalde.
Yok lan ben sana geliyorum ya.
Ben senin yanında öbür tarafa gittim. Bir numara sen değil misin?
Ben gittiniz zannettim. Yani Sıvaş onun içinde belli bir süre durduktan sonra otomatikman can geliyor. Geriye kalan üç kişi var. Şey üç kişi diyorum, beş kişi.
Beş beş.
Beş kişi.
Şuradan atıyoruz değil mi yoksa?
Şu taraf diye bir şey yok bebeğim.
Şu taraf diye bir şey yok. Aynen burası.
Allah Allah.
Marked a location.
Allah Allah.
Kanka arka atıyor ha, önümüz.
Marked a location.
Tam buradayız.
Önümüz işte kanka. Ya
Nereden attı lan onlar?
Arabayı işaretlemem çok güzel oldu.
bu çok saçma bir şey. Bu önümüzden bir yerden.
<laughs>
Kanka vurduğun zaman bak arkada arkada kanka bunun arkasında.
Marked a location.
Şu arkadaki evde şunda bak.
Marked a location.
Böyle top attığında vurduğunda ses çıkıyor. Bizi bombalıyorlar şu an. Bak tam önündeki evde iki kişi. Bir ev içi bir ev arkası.
Diyorlar.
Fuat inme.
Ben bu arabadan ne bilir miyim? Ben çıksam gösteririm.
Help!
Emre ters.
Fuat son.
Çektir.
Ama sen yanımdaydın benim. Nereye gittin sen?
Ben bu arabayı bırakıp geliyorum ya.
Üstteydim kanka. Bunu attım. Onu atarken yetişemedim.
Ben bunu aldım zaten ha.
Şunun attığı yeri son anda gördüm ya.
Nerede?
Bilmiyorum ki uzaktan bir yerden keskin attı ya. Canıma baksana. Bir tane yedirdi.
Aynı araca mı geçsek? Adamın çatıda olma ihtimali kaç? Bir şuraya bakar mısın? Şu çatıya.
Marked an open door.
Altıyı takamadım dur.
O çatı değil de.
Orası hayatım. Eminim orada oldu bak. Bu kadar. Oradaymış harbiden.
Ama senin çatı dediğin yeri ben görmedim ki.
We're the best.
Bak buraya işaretledim normalde. Aa şey.
Marked an open door.
Marked Open Door yapıyormuş oraya, pardon. Yoksa bak buraya gösteriyoruz. Şapşal. Neyse ki kimse kalmamış oyunda.
We are number one.
Neyi nasıl çektirdim ben orada ya?
O kadar az kişi varken diğer araca binmenin mantığı yokmuş ki.